Hangi e-ticaret yazılımı seçmeliyim? Evet, bizim de çok şahit olduğumuz bir soru. Karar çok kolay bir konu değil ama çok zor da değil. Şöyle ki, bir kere kullanmak istediğiniz e-ticaret yazılımını satın almadan önce mutlaka bunun bir demosunu görün. Bunu kullanabilecek misiniz, kullanamayacak mısınız? Burada satış temsilcileriyle görüşüyorsunuz, müşteri temsilcileriyle görüşüyorsunuz. Kimse yoğurdum ekşi demez. Herkes kendi yazılımının dibine kadar över. En iyisi biziz, en harikası biziz, en muhteşem biziz. Hakikaten öyle mi diye bir test edin. Girin e, bir demo isteyin, panellerine girin bir bakın. Kolay mı değil mi, zor mu? Bir işlemi üç tıkla mı yapıyoruz, beş tıkla mı yapıyoruz, beş yüz tıkla mı yapıyoruz? Yani biz neler gördük yani. Ee, bunları buradan bir eliminasyon yaparsınız. Atıyorum ikiye düşürdünüz, üçe düşürdünüz, neyse. Ardından satış sonrası hizmetlere bakın. Bir e-ticaret yazılımı kullanırken en önemli konulardan biri destek konusu. Ee, satış sonrasında size verilecek cevaplar, illaki takıldığınız yerler olacaktır. Onlara bakın. Ne kadar uygulama eklenebiliyor bu yazılıma? Atıyorum bugün yazılımı kullanabiliyorsunuz, kullanıyorsunuz. Satış yaptınız, kargo entegrasyonu ihtiyacınız oldu. Bunu pıt bir tuşla sitenize aktif edebiliyor musunuz? Muhasebe programı ihtiyacınız oldu. Bir tuşla aktif edebiliyor musunuz? Başka şeylere ihtiyacınız oldu. Online chat yazılımına ihtiyacınız oldu. Belki canlı destek vereceksiniz sitenizde. Bir tuşla çat hemen aktif edebiliyor musunuz? Bunların her biri paralı mı değil mi? Bunlara bakın. <laughs> Yani şimdi reklam olmasın ama bizde altmışa yakın ücretsiz uygulama var mesela. Ücretsiz. altmışa yakın müşterinin ihtiyaç duyabileceği bütün uygulamaları e, bunların içerisinde yapmaya çalıştık. Artı referanslarına bakın. Ve en son ve en kritik olan referanslarından birkaç tanesine alo deyin. Deyin ki ya ben sen şu markanın yazılımını kullanıyorsunuz. Ben de o yazılım markayı kullanmak istiyorum. Siz memnun musunuz bundan? Yani nelerle karşılaşabiliriz diye en iyi şeyi canlı canlı müşteriden duyarsınız. Bunları yaptıktan sonra zaten elinizde bir tane yazılım kalır, bir marka kalır. O da size hayırlı uğurlu olsun.